Ee, nasıl gidiyor Cemal?
Fena değil.
Görünmüyorsun.
Derslere girip çıkıyoruz.
Ha, e, dergimizin son sayısı çıktı bak. Al.
Yani böyle dergiler okumam ama katma olacaksa parasını verebilirim.
Para mı? Derdimiz para değil, senin kendi gerçeğini anlamandır.
Ben kendi gerçeğimin farkındayım. Bunun için birilerinin desteğine ihtiyacım yok.
İhtiyacın olmasa Kürtlüğünü bilirdin arkadaşım.
Kürt değilim ki ya. Zaten Kürtler de Türk soyundan gelmiyor mu? Ya ayrıca neden bunu bu kadar üzerinde duruyorsunuz ya? Hem nereden geldiğimizi kim bilebilir? Herkes kendine göre teori üretiyor işte.
Böyle senin gibi aslını inkar eden haramzadeler yüzünden herkes teori üretiyor işte.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir yerlere oturalım.
Ya bırak.
Bir yerlere oturalım.
Ya ne zamandır sana anlatıyoruz, tek kelime bile anlamak istemiyorsun. Bu kadar anlaşılmaz değil ki.
Ya Kürt olsam ne olur, ne değişir? Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Zaten unutulup gidecek bir dilin peşinden koşmayı neden bu kadar çok seviyorsunuz anlamıyorum ya. Ama çok rahatlayacaksan bir kere Kürdüm diyeyim. Kürdüm, rahatladın mı?
Evet, maalesef bunları söylemek için ancak bir Kürt olabilirsin.